Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyoruz. Arkadaşlar, EYT ile ilgili gelişmeler oldukça sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün ulusal medyada önemli bir yazar, isim vermeyelim, EYT noktasında, yani dedikleri genelde tutan bir yazar bu arkadaşlar. Ve EYT noktasında bir yazı yazdı. Bakın ekranda da duruyor. Diyor ki yazıda arkadaşlar, seçim sattım haline girdik, her şey mümkün. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi yapılabilir. Bunun nasıl olacağını maliyet hesaplarıyla birlikte gündeme gelir. Tabii hemen bugün yürürlüğe girecek şekilde olmayabilir. Belki de onu vasat şekilde seçimden sonraya yasayı uygulamak üzere diye. Yasa öncelikle çıkartılmayabilir. EYT ile ilgili kapılar aralandı. Bugüne kadar kapılar kapalıydı. Bugün artık aralandı diye açıklama yaptı arkadaşlar. Dediğim gibi Ankara kulislerini iyi bilen, AK Parti'ye yakın bir yazarın yazdığı yazı bu şekilde arkadaşlar. Bugün yazıyı yazdı. Diyor ki kapılar kapalıydı, artık EYT aralandı. Ama burada bir dipnot var. Orası önemli. EYT düzenlemesi gelir ama seçimden sonrasına da bırakılabilir diye yazmış. Umarız böyle olmaz. Ben böyle olacağını düşünmüyorum. Neden böyle olacağını düşünmüyorum? Seçim geldiği için arkadaşlar, seçim öncesi tutup AK Parti bize oy verirseniz EYT düzenlemesini çıkartacağız, İşte problem şudur gibi bir şey yapacağını sanmıyorum. Çünkü AK Parti seçim öncesi bütün kozlarını masaya yatıracaktır. Nedir onlar? EYT düzenlemesi, taşerona kadro, sözleşmeliye kadro gibi bu tarz asgari ücrete zam, işçiye memur ekstra zam gibi bu tarz düzenlemeleri yapacaktır. Çünkü ekonomi hakikaten çok kötü şu an. Ekonomi yüzünden AK Parti'nin oyları sağlam düşmüşe görünüyor. Yani oy olarak oy oranları düşmüş gibi görünüyor. O yüzden bunu düzeltmek için az önce saydığım maddeleri seçim öncesi koz olarak yerine getirebilir. Bilginiz olsun. Bakalım EYT'de neler olacak? Dediğim gibi EYT'ler diyor ki EYT'de kapılar aralandı. Bugüne kadar kapılar kapalıydı. Bugün artık aralandı diyor. Yani arkadaşlar diyor ki bu yazar EYT düzenlemesi geliyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Biz gelişmelere vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu haberi neden yaptık? Tekrar söylüyorum. Bu yazıyı yazan yazar AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen bir yazardır ve bu yazıyı o yazar yazdıysa demek ki AK Parti'den EYT düzenlemesi eli kulağında geliyor arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Takipte kalınız hemen alttan arkadaşlar.